Ne taraf atıyorsun ha? Ims. Ay, roket at. Roket atayım mı direkt? Roket direkt fırla. Allah razı olsun. Koş kız koş. Koş roketi al. Atıyorum roketi. Roketi direkt fırlatıyorum. At direkt, tamam. Ay dur, yanlış yere fırlatmayayım da. Elveda. Ims. Hadi. Hadi Leo. Hadi. Hadi bacım sen yaparsın hadi.
I'll give you a holy body.
Ims. Sapla onu. Woohoo! Sok onu. İşte böyle. Ay her yere kustu bu da ya. Hala mı canlı? Sopayı al. Daha bitmedi mi ya? Bu ne? Aha hala yaşıyor. Ne oldu şu an? Selam Çınar'cığım, hoş geldin. Vallahi ıms. Aynen öyle. Ama daha kaçış var. Ay kaçarız ya. Kaçmaktan kolay ne var?
Ada, what the hell are you doing?
Aa bitti.
Nothing personal, Leon.
Eyza hadi öpüşelim.
Luis and I had an arrangement.
Hadi bitti, öpüşelim artık.
Don't worry, I'll take good care of it.
Okey. Aa! Panik. Aa geldi sonunda.
Ride's here.
Hadi bizi alın artık.
You coming?
Ashley burada kalsın. Boş verin. Artık bir şey olmaz ona burada. Yaşar gider.
I think we both know this is where we go our separate ways.
I see.
Ey Allah'ım ya. Ay çok havalı. Leo sen kafayı yemişsin Leo.
Better get a move on.
Kafayı yemiş bu.
Cute.
Vallahi kafayı yemiş.
Until next time, Leon.
Bak geldi işte, biz de gitsek ya, bizim amacımız da gitmek değil mi? Şunu babasına verelim.
Where's she going?